Var ya. Oğlum niye yapamıyorum amına koyayım ya? Bu yüzden millet gibi kalmış.
Oğlum <laughs> cesaretin yok.
Oğlum ben Giresunluyum devrem. Hayır ol devrem.
Cesaretin yok. Sende şu kadar cesaret yok oğlum.
Oğlum şimdi böyle açık. Oğlum öyle bir şey var mı lan ya?
Lan yok oğlum ya. Tikenden mi korkuyorsun? A- asker adamsın oğlum.
Ne olacak lan? Oğlum burada askerliğini yapıyorsun lan ya. Allah ya. Oğlum sikerim anasını ya. Ya çekme de aşağıda yüzüyorum bu ya. İki saat gelsin bana. Ben denizde de böyleyim tamam millet atar amına koyayım.
<laughs>
Düşünürüm böyle.
Şamil'le çılgınlığın, cesaretin zirvesine doğru.
Sen ta oraya gittin ya lan.
He.
Ben de gidiyorum amına koyayım.
Bok gidersin amına.
Ama sen buraya oynadın değil mi?
Ama ben taş oradan koştum geldim.
Siktir git.
Vallahi bak.
Oğlum buradan işte nasıl eğildin nasıl koştun?
Koştum, e- orada zıpladım, elimi oraya koydum, kendimi ittim, ta oraya kadar gittim. Yapamazsın ki. Oğlum bak bir dakika beni dinle.
Ha.
Yapman için ne yapacağım biliyor musun? Hız alman lazım. Hızını aldın mı? Hızı alınca da hızı kesmeyeceksin. Kesmeyince de zaten kendin gidiyorsun. <laughs> Yani geri dönme işi fırsatın olmuyor. Yani korku gidiyor.
Değil mi?
Vallahi. Ama dikkat et.
Öyle deme işte.
Tamam etme amına koyayım. Dikkat edenin amına koyayım. <laughs> Hızlı hızlı hızlı.
Oğlum. Yine belimi vururum diye korkuyorum belimi.
Oğlum bak.
Mal bak şimdi ben buradan elimi koyacağım tamam nasıl geldim ya bak.
Eh.
Ha şöyle olduğunu fark ettim tamam bak. Böyle.
Lan geri zekalı öyle değil işte bak. Hızlı geldiğin için elinle ta zıplıyorum, ben ayağım taş oraya değdi.
Ben işte korkuyorum belimi oraya vururum diye.
Yavaş geldiğin için. Hızlı gelsen seni taş oraya götürür amına.
Oğlum vallahi ulan. Belimi vururum diye korkuyorum ya.
Lan oğlum.
Yoksa yaparım amına başka yere götüreceğim lan.
Oğlum bak hız hızlı. Hızlı gel. Şamil. Hız bak hızlı hızlı gelmeden olmaz. Vallahi bak. Oğlum hızını aldıktan sonra tamam bitmiştir ya. İki tane bile atarsın. Lazların gücü adına.
Ya bırak ya.
<laughs> Hey! Yürü be! Hadi. <clears throat> Devrem hızlı. Çok hızlı. Koş.
Yapma.
Oğlum çok hızlı gel.
Oğlum gözüm görmüyor bulanık görüyor bak.
<laughs>
Ya sen anam ana omuzum çıktı vallahi çıktı ana. Anam. Oh, Yalçın omuzum çıktı.
Dur bekle dur. Allah belanı vermesin. Şamil.